Annemize onunla güzel anılarımızın olduğu güzel fotoğraflarla süslü şık bir duvar saati hediye edebiliriz. Nasıl mı? İşte cevabı videomuzda. Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle Anneler Günü için güzel bir hediye önerimiz var. Çiçek sepetinden kızıma çok şık bir hediye geldi. Evet, açıyoruz. on iki tane şöyle küçük küçük kareler halinde fotoğraflarımız var. Şöyle gösterebiliriz. dört tane şeridimiz var. Çift taraflı bandımız bunlar. Saatin makinesi, rakamları. Evet, akrep ve yelkovanı burada. Pili ve yine rakamlar için çift taraflı bantlar. Evet, akrebimizi, yelkovanımızı ve saniyemizi aldık. Şurada şöyle bir halka var. Önce bunu geçiriyorum. Akrebi en alta, yelkovanı üstüne, dibine kadar sıkıştırmamız gerekiyor. Yoksa akrebi yelkovanı sallanıyor. Biraz sıkıştırdım. Saatimizin kadranı hazır. Şimdi ise rakamlarını çıkaracağız. Evet. Ve bunları yapıştıracağız. Çift taraflı bantlarımızı rakamlarımızın altına yapıştırıyoruz. Öncelik işimiz bu olacak. Şunu da şuraya yapıştıralım. Altındaki bandını çıkararak zeminimize yapıştırmış olacağız. Evet, on ikimizi yapıştırdık.
Dokusu da taktık. Annem dörde bakalım gel.
Dur. Beş. Şöyle mi? Evet, oraya yapıştıralım.
Evet.
Yine mi çekiyorsun?
Saatimizi oluşturduk, artık fotoğraflarımızı yerleştirmeye başlayabiliriz. Göstereyim bakayım.
Dur. Bakayım. Göremiyorum. Tamam.
Evet, koyduk. Gösterin yerine bak anneciğim.
Anne dur bir ikiyi şöyle koysak. Birazcık aşağı mı? Ha, tamam.
Evet, rakamlarımızı ve resimlerimizi yapıştırdık. Saatimizin pilini takıyorum. Normalde duvara montesi için çiviler, ancak biz arkasına yine bant takacağız. Anneler gününüz kutlu olsun şimdiden.